Bize. Ben söz vermiştim elli beşimden sonra ben bu şehirde vatandaşıma faydalı olan bir şeyler yapayım. Rabbim kısmet etmedi. Belediye başkanı olsam bugün yine burada olacaktım. Yine sahada olacaktım. Milletvekili olsam yine ben halkın arasında olacaktım. Ben bir dönem milletvekili, bir dönem belediye başkanlığı isteyerek yapacaktım. Sonraki dönem bu halk bana o görevi tekrar zorla verecekti. Ben böyle isteyen bir kişiyim. Ben böyle görev yapan birisiyim. Ben on on beş yıldır sahalarda meclis üyelikleri yapmış, görevler tevdi edilmiş, başarılı olmuşuz, olamamışız. Halkımız takdir etsin. Ama elimden geldiğince işimden, evimden vaktimi kısalttım. Halkımın, hemşerimin arasında oldum. Bir kuruşluk maaşımız yok ama bu halk diyor ki bu sesimi duyuran biri lazım. O ben olayım diyorum, ben duyurayım. Hepsini de basına duyurmuyorum. Kimini sayın valimize iletiyoruz, kimini sayın emniyet müdürümüze, kimini milletvekillerimize, kimini genel merkezimize, kimini partimize götürüyoruz. Çözüm arıyoruz. Olmuş mudur? Mutlaka bu sorunların içerisinden bir kısmını çözmüşüzdür, tamamını olması da. Bunun bana verdiği huzuru, mutluluğu emin olun benim bir Kayseri tapulu malım olsa vermez.